Selam. Şimdi size Bulgaristan'dan aldığım Harry Potter'lı Kinder Joy'larımı açacağım. Bakalım hangisi çıkacak. Bu kodlarına biz baktık ama oradaki Harry Potter yazılı kodlardan bulamadık. Yani hepsini araştırdık. Şimdi 6S0 var ve 22S0 var bende. İlk 6S0 açayım. Bu arada bunları neyden? Billa'dan aldım. Opa. Bu herhalde oyuncağı. Kaçtı? 2 lev 76 santim ya da 78 falandı. Türk parasıyla 18'de çarpacağız. Au, dur bakayım. Galiba sarı çocuk çıktı. Evet, yes. Şimdi bana şunu yapayım. Bu çıktı. Şu. Bakalım diğerinden ne çıkacak. Ya ben aslında Harry Potter'ı istiyorum ama Harry Potter nasıl bulacak mı bilemiyorum. Ha, bunu şuraya bağlayacakmışız bir de. Bir saniye. Bir saniye. Şunu şöyle düğüm yapacakmışız. Şöyle yapacakmışız. Buraya bunu, buraya bunu. Heh. Şöyle. Bunun adını bilmiyorum. Bakacağım. Şimdi şöyle birazcık daha geri vereyim hatta. <laughs> Şimdi 22S0 açıyorum. Hoppa. Ya ikisi de aynı. Kalbim pıt. Bu biraz beni üzdü. Yarın gidip diğerlerini de alacağım. Biz bir de hangisi ağırsa onu aldık. Çünkü oradaki şeylerden bulamadık şeylerini. Yani istediklerimiz yoktu. G'li falan başlaması gerekiyordu. Hepsi S'le başlıyordu. Olmadı. Tutturamadık bu sefer. Neyse, iki tane aynı oldu. Yarın diğerlerini aldığımda da çekeceğim.